19 Mayıs bayram kortejimiz hareket etmeye başlıyor. Emniyet mensuplarımızdan yardım istiyoruz. Son kalan aracımızı da lütfen gönderelim. Kortejimizi birkaç saniye bekletelim. Emniyet mensuplarımız hızlı bir şekilde görevli. Türkiye, haydi İstanbul! Türkiye'ye yayıyoruz. Günün adı 19 Mayıs'ın kutlu olsun.
Beşiktaş Belediye Başkanımız, gördünüz mü bilmiyorum. İl başkanı yukarıdan bir koldan geldi. Biz İnönü Stadı'nın oradan harekete başladık. Dolmabahçe Sarayı'nın oradan. Müthiş bir şey. Bu gençlik olduğu sürece umudumuz hep var. Hani Ekrem İmamoğlu söylemişti ya 6 Mayıs günü mazbatasının alındığı gün gençliğimiz var, gençliğimiz var, gençliğimiz var diye bağırıyordu ya orada insanlara ruhla. İşte inancımız çok yüksek. O gençlikle yürüyoruz. Hiç kimse bu cumhuriyeti, bu bayrağı aşağı indirebilmesi mümkün değil.
106 yıl önce başlayan o büyük yürüyüşün izinde Şişli'de yola çıktık ve Dolmabahçe'ye gidiyoruz. Siz şunu ifade ettiniz, dediniz ki Şişli ve Beşiktaş Belediye Başkanları da buradaydı. Şişli Belediye Başkanı Resul Emrah Şahan şu anda Silivri Zindanı'nda. Biz Şişli'den yürüyüşe başladık. Şu anda Beşiktaş'tayız. Beşiktaş Belediye Başkanı Rıza Akpolat şu anda Silivri Zindanı'nda. Biz bu sabah çelenk sunma töreni gerçekleştirdik. Büyükşehir Belediyesi'nin çelengini Başkan Vekilimiz sundu. 16 milyon İstanbullu'nun başkanı, seçilmiş belediye başkanı Ekrem İmamoğlu çelenk sunumunu gerçekleştiremedi. 106 yıl önce o yürüyüş başlayınca Gazi Mustafa Kemal Atatürk 16 Mayıs günü Şişli'den yola çıkıp Kadıköy'den Bandırma vapuruna bindiğinde yüreğinde tam bağımsız Türkiye vardı, zihninde de millet egemenliği ve cumhuriyet düşüncesi vardı. Yani egemenliğin bir kişiden bir avuç insandan alınıp millete verilmesi vardı. Tam 106 yıl sonra Şişli Belediyesi'ne kayyum atandı. Beşiktaş Belediye Başkanı cezaevinde, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Ekrem İmamoğlu cezaevinde. Gazi Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyeti ilan ederken Cumhuriyeti gençlere emanet etmişti. 19 Mayıs'ı da gençlere armağan etmişti. Ne kadar doğru bir karar olduğunu 106 yıl sonra görmüş olduk. 19 Mart'ta bu topraklarda bir darbe girişimi gerçekleşti. En yüksek sesi gençler çıkarttı. En fazla mücadeleye gençler en önde o mücadeleyi verdiler. Dolayısıyla Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 19 Mayıs'ı gençlere emanet ettiğinin ne kadar doğru bir karar olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Ahmet Hoca! Burada! Murat Çalık!
Burada!